Kim Bunlar kanalının hepiniz
Yeni bölümüne hoş geldiniz. Ne haber abi?
Kardeşim tekrar hoş geldin.
Hoş buldum.
Ay.
iki bin yirmi dört yılının ilk videosuna hoş geldin.
Oldu mu o kadar ya?
iki bin yirmi dört yılının ilk videosunda ne konuşacağız?
Ne konuşacağız?
iki bin yirmi üçü.
Dur, aklıma bir şey geldi. Biz kaç senedir arkadaşız lan?
Çok.
Bayağı oldu değil mi?
Çok. Say. on.
iki bin on dörtte mezun olduk değil mi liseden? üç sene.
ikide daha düş. iki bin on iki. iki bin yirmi iki. iki bin yirmi dört.
iki bin on...
Ay on iki sene.
Vay lan, bayağı olmuş ha.
Abi çok olmuş ya. iki bin yirmi üçü nasıl geçti?
Kanka iki bin yirmi üç aslında çok monoton geçti benim için.
Hı hı.
Aslında pandemiden çıktıktan sonra bir farklılık olsun diye beklerken çok da bir farklılık olmadı. Kariyer anlamında iyi geçtiğini düşünüyorum kendi adıma.
Ha iki bin yirmi üçün sonu ben senin kariyeri olarak kutluyorum yani.
iki bin yirmi üçün sonu değil mi?
Çok güzel şeylere imza attığını düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Beni, beni çok beni çok mutlu ettin. Dışarıdan bir gözüm böyle bakıp değerlendirmesi hoşuma gidiyor.
Evet. Evet.
Genel manada tabii ki ailevi manada falan her şey yolundaydı ama beklentilerimi çok karşılamadı iki bin yirmi üç. Yani daha umutluydum.
Hı.
Benim beklentim çok yüksekti.
Bu, ne bekledin?
Pandemiden çıkmıştık ya, işte iki bin yirmi ikinin ortasında bitmedi mi pandemi?
Ne bekledin de gibi.
Değil mi?
Hı.
Ya pandemiden çıktık biraz daha, iki bin yirmi ikinin yazı çok güzel geçti. iki bin yirmi üçte de böyle bir şey bekledim falan.
Hı hı.
Çok sönük kaldı benim için ya. Yani beklediğimden sönük kaldı ama en azından kariyer anlamında çok başarılı oldu.
Hmm.
İrem Ofisi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sayılır. İrem Ofisi var.
Onu düşündüm ya. Ne kadar oldu burası?
bir Eylül diyebiliriz aslında.
Ben, ben burada havuç yedim hatırlıyorum çünkü.
İlk geldiğimde değil mi? Şu şurada kokteyl.
Salı kokteyllerde evet.
O gün ya bir heyecanla açmıştık. iki bin yirmi ikinin sonunda açtık. iki bin yirmi üçte tam bir yıldır, hani tam bir takvim yılını dolduran bir ofis oldu.
Hı hı. Hı hı.
Bir yandan bana da bu işleri yapmam için bir start vermiş oldu. Çünkü bu arkamızda gördüğümüz dekorasyonu falan yaptık.
Hı hı.
İşte burada video çekmeye başladım.
Hı hı.
Sonra seninle başladığımız bir yıl oldu. En azından hani bu yılın tarihi bilmiyorum, sen biliyor musun?
Ya doğru söylüyorsun. Tarihi biliyor musun? on Ekim.
Vay be. İlk hayır, şurada arada çektiğimiz bir video vardı.
Nice. O mu? O Ocak. iki bin yirmi üç Ocak.
Olacak mı? O bak işte yani iki bin yirmi üç bize
Hı. O, o, o videoya benim <laughs> kanalımda ulaşabilirsiniz.
Enes'in kanalında
on sekiz dakikalık yamuk bir video. Şöyle duruyoruz videoda.
aslında biz öyle durmuyoruz da <laughs> duvar, duvar böyle duruyor.
Önün çekilmiş.
<laughs>
<laughs> Bizde sıkıntı yok mu? Var var, bizde de sıkıntı var orada.
Ya işte gün sonunda tabii ilk video zaten demo çekelim demiştik.
Acemilik be.
Demo çekelim diye gelmiştik yani o.
Evet. Evet. Ama o şeydi. Nemoloji videoydu.
Demolojiydi. Ama o da güzeldi.
Nemoloji.
Bu e, kon-, konsept olarak aynı.
<laughs> Benim hala YouTube kanalımda nemoloji bölümümü yapmayı planladığım bir kısım var.
Kanka
Instagram yüz binde YouTube'a başlıyorum.
<laughs> Instagram'ım şu an kaç?
üç yüz.
Yüzde. <laughs>
<laughs> Çok güldün.
Benim kaç?
Burayı paylaşırım.
üç bin sekiz yüz.
<laughs> Yeter, adam olana çok bile, ben sana söyleyeyim.
Adam çok. üç bin sekiz yüz otuz mu öyle bir şey?
Güzel ama. Sen orada Volvo patlayınca sıklığı arttıracaktın işte.
Ya
Ki o da devam etti.
kanka
beş yüz binler falan da var.
var var.
Orada bir yaz arası bir şey girdi. Bir şey oldu orada.
Yaz arası değil de aslında şöyle oldu. Tam olarak sana şöyle söyleyeyim.
Hı.
Kurumsal bir hayatta da olunca bu iş dışarıdan göründüğü gibi bir iş değil. Hani video çekme işlerine Edit işlerine üç aşağı beş yukarı artık sen de çok hakimsin.
üç aşağı değil beş yukarı hakim yani.
beş yukarı hakim edit işlerine.
beş yukarı hakim yani.
Bu iş vaktini vermediğin sürece yapabileceğim bir iş değil. Yani insanlar şeyi kolay sanıyor.
Doğru.
Yani en azından ben kendi adıma da söyleyeyim. Ben de kolay zannediyordum. Dışarıdan bakıldığında ya ne olacak ki? Fotoğraf çekersin paylaşırsın işte ya da video çekersin paylaşırsın falan oluyor ama yani şurada sadece şu videonun ışıkları için bile yarım saattir hazırlanıyoruz farkındaysan.
Evet.
Ha bu şu değil. Bir madenciden tabii ki daha az çalışıyoruz. O ayrı konu ama
Yok. Ben şu noktadayım. Bu, bu meslekle alakalı. Meslek diyeyim ona çünkü bir meslek bence.
kesinlikle meslek. Yok.
Ee, iki iş beraber yürümüyor. Bence oradaki olay o.
Odak dağılıyor, odak dağılıyor.
Peki tek iş bu olsa zor mu?
Tek iş mi olsun zorlanmam yok. Daha daha özgür çalışırım.
Bence çok kolay bir iş.
Kesinlikle daha kolay.
Yani şimdi örnek vermek istemiyorum.
Ya şu...
Bir ikili olduğunu düşün. Ya da bizim iki kişi video çektiğimizi düşün YouTube'a.
Tabii canım.
Takipçimiz olduğunu düşün. Bir kişi montaj yapıyor. Ben de videolar hazırlıyorum. Sen de konuk gibisin. Videoda bana eşlik ediyorsun. Düşün. Bir gün çekiyoruz ve son altı gün sen boşsun.
Çok kolay olur. Evet.
Ben de iki gün video hazırlığı yapıyorum.
Hayır bir de şu...
Geri kalan dört gün ben yine boşum.
Ha bir de şöyle düşün.
Bir de montajcıya para veriyoruz. Bak bu kadar, bence bu kadar kolay bir iş yani.
Bir gün bir gün çeksek, bir gün çeksek.
Sadece içerik üretmek zor yani temel olarak.
Mesela bugün çekiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Yarın otursak, yani benim hiç işim olmasa, bugün bu, bugün diyelim ki bir videomuzu bitirdik.
Hı hı.
Yarın benim işim olmasa ben bu videoyu yarın bitiririm.
Onu diyorum işte.
Yani dokuz altı çalıştığım iş yerinden çıkıp dokuz dokuzda kalkıp bilgisayarımı açıp bu videoyu editlemeye başlasam muhtemelen öğlen iki üç gibi biter.
O iki iş zor. Hı hı. Aynen.
Bir tur sana gönderirim ya da işte kendim izlerim.
Aynen. Evet.
Revizelerim varsa onları yaparım.
Evet.
Adam akıllı bir video haline getiririm. Çarşamba günü yayına alırım.
Evet.
Yani
Ve bu bağlamda haftada iki videoda paylaşabilirsin. Sadece kaliteli içerikle alakalı.
tabii üç üç tane bile çıkarabilirsin yani zorlarsan.
Yani gülmeme challenge çeksek her hafta bir tane.
Gülüm, biz birbirimize bakınca gülüyoruz <laughs> kanka, çok büyük sıkıntı.
İzlenir mi? <laughs> Ama o güzel yorumlar var mesela. Şey var ya artık çok izlenen ve içeriğinin ne olduğunu önemsiz olan YouTuber'lar var ya.
Evet.
Mesela şeyden dert yanıyorlardı. Gülmeme challenge çeksem izleniyor ama ben daha kaliteli içerikler üretmek istiyorum diyorlardı mesela.
Doğru.
Haksız değiller ama gülmeme challenge de çekilir. <laughs> Yani iki bin on altı ruhum artık.
Güldürüyor çünkü ne? <laughs>
Ne derler ona bilmiyorum ama.
Yani çok eskide kaldı ya gülmeme challenge'lar falan.
Biz de çekelim. Geçen bir arkadaşıma söyledim. YouTube video bizim izlemiş. Selam olsun buradan Kerem'e. Ne zaman dedi birbirinizin kafasına yumurta kıracaksınız dedi.
Ya kışkırtma.
<laughs> Dedim abi saçmalama dedim.
Harun'u kışkırtırsan beni yer.
Ben öyle ben, <laughs> ben öyle videolar izliyorum dedi yani.
<laughs>
Oğlum saçmalama dedi, geçti falan.
Oğlum çok çok eski çok eskide kalmadı mı abi?
Ben dedim yirmi sekizim falan, Harun bir o kadar öyle. Birimizin kafasına yumurta ama yani bir dahaki videoda şurada yumurtayla gelirim.
Ofiste birbirimizin kafasını kıralım.
Gerçekten ha.
Şimdi montu kırsın.
Sonra temizlemeden çıkarsak sıkıntı.
Kesin boşar.
Ama bir ara bir şey videosu çekelim seninle. Mangal. Yapamama videosu.
Tamam.
Ne diyorsun? Sonra oradan masum gelsin.
Ben öğrendim ama. Öğrendim ama.
Beyler falan diye böyle bir.
O da yapamasın.
<laughs> O da yapamam.
Yan taraftaki adamın közünü alalım. <laughs>
Hatırladın değil mi? Abi ben en son şöyle bir çaba hatırlıyordum masumda. Oğlum yanmıyor, yanmıyor, yanmıyor diye bir çaba vardı ya.
Yerli yerli. Dizmişiz böyle altı yüz tane kömürü yan yana yakmaya çalışıyoruz.
Ölümlü dünyanın sonu. Al spoiler.
Kanka çok ya abi <laughs> yanmaz.
Hava almazsa yanmaz diyor ya.
altı yüz tane kömürü.
Sonra adam yazıyor, alkışlıyor millet. Abi müthiş sahne ya.
<laughs> Bir de şeyde var ya, otellerde şömine. Kanka ben o...
Görseli mi?
Yok yok şömine.
Dijitürk arka planı mı diyorsun?
Sen bazı otellerde şömine var. Şeyde odalarda.
Hmm. Odalarda.
Tabii lan odalar.
Ben fakir kaldım.
Odalarda şömine. <laughs> Var var.
Odalarda şömine var. Havalandırmaya verilen dumanlı.
Evet bayağı şömine var.
Şaşırdım şu an. Sonra?
Kanka neyse sen onu yakamazsın diye biri gelip yakıyor.
Abi kusura bakma, ben odaya gecelik o kadar para verdikten sonra odamda şömine varsa ben o bellboy'u çağırırım.
<laughs> O belboy gelir.
O bellboy oraya gelir.
O belboy buraya gelecek.
O bellboy gelecek.
On...
Ama işin içinde harçlık şey yok.
Şey var mı bir belboya? Bel, belboy, belboya şey var mı? Al oğlum.
Ay yok.
Tamam bakmıyorum.
Ay yok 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 yok. İşi o.
Eline sıkıştı.
İşi o. İşi o.
Oo, pinti köpeğe bak.
Ben taksiciyim. Ben hizmet verdikten <laughs> istiyor muyum?
Hey Paksu.
Leon mu? Capture mı? <laughs>
Kanka.
Leon mu? Capture mı?
Oğlum şunun capture deme, capture'ı kimse bilmiyor.
Ne o? Captur.
Kaptır ha.
Leon mu? Capture mı?
Ya kaptır da şu arabaya kaptır.
Yoksa Passat? Leon mu? Captur mu? Yoksa aşiret mi? iki bin yirmi üçü konuşuyoruz ya.
Tamam.
Bir altı ay Leon'um var. Bir beş ay Capture'ım var.
üç dört gündür de Passat'ım var.
<laughs> Sonra üç dört gündür de iki bin yirmi üçün sonuna sığdırmalı bir Passat'ım var.
Apache ruhum Leon diyor. <laughs>
bir beş egzozlu.
Tabii Apache ruhum Leon diyor ama tabii ki mantıken Passat tek geçiyorum ya.
Hı.
Sen araba almayı düşünüyor musun ya?
Para verirsen neden olmaz? <laughs> Ya da böyle bir hediye verirsen. Hatırlıyor musun?
Şuradan bir araba vereyim sana. Benim burada söylemek istediğim bir şey var.
Hı.
Çünkü bu bence her şeyi özetliyor. Recep İvedik var ya, benim bir felsefem var. Aklı kelden, benzini şelden, hanımı Balkan'dan, arabayı Alman'dan.
Hı. Hı.
Ben bunu tamamladım moruk.
Hı. Balkan mı?
Balkan. Hı.
Uzun süre birini izlediğin zaman çok üzerinde etkisi kalıyor.
Sen bir ara Mecnun gibi takılıyordun.
YouTube. Ha bak, Leyla ile Mecnun izliyorum, Mecnun oluyor. Bir ara çok e, Ali Biçim'le Mesut Canto'yu sürekli Ali Biçim tepkileri veriyorum.
Evet sen müzik yapıyordun. Bir kere yapsan lan yapabiliyor musun?
Vıcıt yok. Bu arada Hasan abimi çok izliyorum.
Yeah. <laughs>
Hasan abi de Kaşıkçı.
Evet.
Onun da böyle tepkileri var.
O da kel mesela.
Aa o da kel.
<laughs>
Uzuyor ama sıfıra vuruyor sürekli. Sürekli onun tepkilerini veriyorum. Ama çok severek izliyorum yani. iki bin yirmi üç Barış Özcan.
Vücut yap.
Barış Özcan'ı tanıyor musun?
Tanıyorum. Ha bak iki bin yirmi üçte benim için müthiş olaylardan bir tanesi zenginlerin arabalarını alıp Türk Emniyetine teslim edilmesini çok destekliyorum.
Aa iki bin yirmi üçün sonu.
Çok.
O zaman buradan senin bir Reels'ının tanıtımını yapmamız.
Tabii tabii buradan hemen Reels'a dikkat edin. Yarın yolda sizi bir Ferrari çevirebilir. R S altı da olabilir gerçi. Hayır, Dubai'de değil, İstanbul'da. Evet Enes, senin iki bin yirmi üçün nasıl geçti?
Abi iki bin yirmi üçün benim nasıl başladığına döneyim mi? Aa Ocak bir falan <laughs> diye başlamışım. iki bin yirmi üç Ocak bir ne paylaşıyor abi? Barış Özcan.
Ne payı?
Zinciri kırma takvimi.
Zinciri kırma.
Barış Özcan zinciri kırma takvimi.
Takvim mi getirdin? Oha!
Kırma iki bin yirmi üç.
Üşenmemiş, çıkarmış, üşenmemiş.
Yok buraya bunu bu yani ben bir yıl boyunca bunu yanımda taşıyorum.
<laughs> Cebinden takvim çıkar.
Ee, yok bu odamda asılıydı.
Bir dakika, zinciri kırdık mı lan?
<laughs> Çok kırdık. Hiç... Abi iki bin yirmi üç Zinciri kırma şu.
Bu neymiş bu?
Düzenli olarak bir şeyleri yaptığın zaman işte sen başarılı olursun falan. Bir de bu asıl olay şu. Ortada bir tane iki bin yirmi üç büyük hedef var. Bir de arkasında altı tane hedef var. Bunun hepsi bende yazılı mesela iki bin yirmi üç içindi.
Hangisini tutturdun?
Buna ortalama yüzde ellisini falan gerçekleştirdim ben. Şurada on yirmi otuzlar var. YouTube'a başlayıp on yirmi otuz YouTube paylaşacağım. Sonra YouTuber olacağımdı. Sonra burada yapamaya yapamaya hepsi hiçbir şey yapamadım. <laughs> Şurada bir beş Nisan'da stand-up bitti. Stand-up paylaşmıştım. O da Instagram'da paylaştım. Stand-up yazdım. Metin bitti yani.
Tamam.
on Temmuz bir tane video vardı. Onu paylaştım. otuz Temmuz Nemoloji seninle paylaştığımız. Sonra şöyle oldu. Benim videom yok.
<laughs>
Yani YouTuber olmak istiyorum ama üçüncü videom yok.
Hiçbir şey çekmemişiz ha.
Evet. Sonra işte on Ekim kim bunlara başladık. Şimdi iki bin yirmi üç bitti.
Tamam.
Buradan kurtulduk. iki bin yirmi dört zinciri kırma Barış Özcan. Bekliyoruz. Bu yüz kırk liraydı.
İyi para kazanıyorsun.
Ama birileri bekliyor. Yani şöyle bu adam bunu e, ben de bekliyorum.
Birileri bekliyor, <laughs> kendi bekliyor bir tek. T R'de tek satış var adamı.
<laughs> Bir tek bana geliyor. Barış Özcan bile Amerika'da.
Zinciri kırma.
<laughs> Olabilir.
Sağlam arkası
O yüzden iki bin yirmi dört zincir kırma başlıyoruz, güzel hedeflerimiz var. Bunun sonuna geldik.
<laughs> Zincir attı.
Zincir, <laughs> zincir attı.
Zincir, zincir attı. Aleminyum.
iki bin yirmi üçün başında benim ortalama on kitap bitirmek gibi bir hedefim vardı. dokuz kitap bitirdim. dokuz kitap okudum yani.
Çok iyi.
Bu gerçekten büyük başarı.
Dur dur bir. Şey mi? dokuz kitap keriz silkeleme kitabı bitirdin değil mi?
Evet, kişisel gelişim.
Çok iyi.
Sonra işte bir hedeflerim arasında taksi şoförlüğü yapmak vardı.
Ne?
Düşündüğüm gibi taksi oldu ama şoförlük düşündüğüm gibi olmadı.
Değil mi? Eğlenceli değilmiş.
Ee, pek evet, e, hayal ettiğim gibi olmadı. O maalesef devam etmedi ama iki bin yirmi üçten sonra iki bin yirmi dörtte farklı hayallerimiz var.
Peki oğlum gerçekten hayırlı kısmet çıksa düşünür müsün?
Ha. Ha. Düşünüyorum.
Ben bir bakayım etrafa. Anam.
Abi iki bin yirmi üçte öncelikle ben mezun oldum.
Oo sonunda lan. Oğlum ben kaç senesinde mezun oldum biliyor musun?
Hiçbir önemi yok bunun.
<laughs> iki bin on sekiz.
Bunun bu konumuzla alakalı hiçbir önemi yok yani.
<laughs>
Çok istiyordum. dört altı Mart tarihlerinde hayatımda ilk defa snowboard yaptım.
Nasıldı?
Board tam benlik bir spormuş.
Ücretli çekim yalnız bu.
Sadece şu an yanıma alabileceğim e, herhangi bir insan olmadığı için Haziran'da askere gittim.
Sen şu an parası yok.
Kim bunların ilk paylaşımını yaptık. Bir de motor aldım.
Bak kim bunlar bizim için güzel oldu. Yani bak aslında şöyle güzel oldu.
Abi çok güzel oldu.
Şimdi burada konuşuyoruz, eğleniyoruz, gülüyoruz ama ben sosyal aktivite olarak bunu yapmamızı seviyorum. Yani biz seninle mesela daha az görüşüyorduk.
Aynen.
Ya evet biz şöyle biz seninle çok mesajlaşıyoruz ama böyle birbirimizin yüzünü daha az görüyorduk.
Aynen, daha bir sebep oldu.
Kim bunlar bize çok güzel bahane oldu.
Peki şimdi hazırsan iki bin yirmi üç yılında okuduğum kitapları sana hızlıca göstermek istiyorum.
Ay. Keriz silkeleme kitapları. Evet bugünkü silkeleyenimiz Peter Hollis.
Evet.
<laughs>
<laughs> Peter Holis bir de değil mi?
Tamam Peter değil.
Tamam. Elimde bir fosforlu kalemle okuyorum. Ee, önemli yerlerinde altını çiziyorum, tamam mı?
Tam bir beyaz Türk. Her şeyi olduğu gibi görüp kabul etmeliyiz. Bizim dışımızda muntazam bir düzen var. Kontrolün elimizde olmadığı bir dünyanın içerisindeyiz. Yaşadığımız dünyada... <laughs> <laughs> Okuyamadım. Yaşadığımız dünya da kendi içinde olağanüstü bir sisteme ve düzene sahip. Kanka bunu Nursel ablamın söylemesine <laughs> gerek yoktu.
<laughs>
Peter Hollins'ten. Lan bütün kitapta bir cümle yer almışsın.
Yok var ya. Var oğlum var.
Ha dur bir tane daha var.
Onu da başta okuyup bırakmışım ben.
<laughs> Enes ilk üç sayfayı okumuş zaten. Bilgiyi saklamamızın ve kullanacağımız bilgiyi ortaya çıkarmamızın yolu hafızadır. <laughs> Yemin et! Yemin et Peter! Avucunuzdaki kelebek Ahmet Şerif İzgören. Sevdiğim için sana keri silkeleme diyemiyorum.
Hmm.
Bireysel değerlerinizin dışında ortak değerleriniz varsa bir aile olursunuz. Şu ana kadar okuduğum en mantıklı cümle bu.
Tamam var.
Aşk ve terapi. Evet, bugünün silkeleyicisi Nevzat Tarhan. Nevzat Tarhan da çok tanıdık geliyor. Kim ki hayat sofrasında yalnız kendini görür ve doymayı düşünürse o aç kalır. Ve kim kardeşini düşünür de doyurursa o da kardeşi tarafından doyurulur. Aşık olan bir kişiyi başkası değil zaman değiştirir. Zıtmış gibi görünüyor. Biri gece biri gündüz ama hakikatte sarmaş dolaş ve bir. Doğan Cüceloğlu. Bak bir kitapta grafik varsa bu kitap okumaya değer bir kitap olabilir. Umursamama psikolojik bakımdan en zehirli, en öldürücü ortamı yaratır. Doğru lan. Bedenin dilini anlamaya başlayan kişi yaşam biçimiyle ilgili daha yerinde kararlar verebilecek duruma gelir. Bak güzel, bunlar güzel. Evet Enes burada şey yapmış. Kendinizi seviyor musun anketi yapmış.
<laughs>
Ne var ki maske takmış bir kişinin yapıcı tartışmaya girmesi olanaksızdır. Ben bu cümleyi anlayana kadar yarım saat. Bu durumda kişi gelecek kaygısını gidermiş ve ölüm korkusunu yenmiş olur. Böylece sonsuz mutluluğa ulaşır. Tüketim kültürü kıskançlığı ve rekabet duygusunu teşvik eder. Kanka bu, bu olmamış. Doğan abi.
Bu olmuş ama sen o kadar hakim değilsin.
Şey, Nevzat, Nevzat abi.
Onu anlamak için biraz daha silkelemen <laughs> lazım.
Stresi tanımlamayı ve doğru şekilde yönetmeyi öğrenmek ömrünüzü uzatacak ve hayatınızın birçok alanında daha başarılı. Görevlerinizi yeniden değerlendirmek için kendinizi zorladığınızda yaptığınız çoğu şeyin aslında vakit kaybı olduğu gerçeğiyle yüzleşeceksiniz.
Evet.
Yani yüzde seksenlik kısmı dahil olduğu halde yüzde yirmilik kısmı ait sandığınız yanıltıcı etkenler önemsiz bir şeyin kılık değiştirip önemli gibi görünmesi durumu.
Evet. Yeter.
Vay adam olunu çok vallahi tebrik ediyorum.
Yeter. Yeter. Eyvallah, sağ olasın.
Şimdi benim okuduğum kitaplara gelelim.
İki. Hazırım. Ben gerçekten sonuç olarak iki bin yirmi dörtten beklentilerimi Ocak itibariyle yazdım. Bir ana hedef, altıda ek, yan hedef gibi bir listem var. İnşallah gerçekleşir.
Kanka şöyle yapalım. iki bin yirmi dörtte kanalla ilgili hedefin ne?
Bir istikrarlı bir şekilde paylaşım yapabileceğiz mi? iki bin yirmi dörtte kanalla alakalı iki bin yirmi dört ile ilgili iki bin yirmi dört ne diyecektim? iki bin yirmi dörtten üçümüz
<laughs> Bugün söyleyeceğim yeter. Kanka gidiyoruz dokuz olmuş.
iki bin yirmi dörtten kanalla alakalı beklentim şu: izlenmemiz.
İzlenmiyoruz.
Yeter.
<laughs> Adamına çok bile.
Adam olana adam diyorsun benden.
Şöyle bir şey yapalım. Abone sayısını tutturamayız muhtemelen.
Benim iki bin yirmi dört son hedefi söyleyeyim mi? Abone sayısı.
on bin abone diyeceğiz ya mesela.
Yok.
Kaç?
Benim dört yüz.
dört. <laughs> Zaten üç yüz şu an.
Yok değil o kadar.
Hadi altmış beş lira.
<laughs>
Sen karşında altmış beş kişiye bunu konuşsan
Evet, benim iki bin yirmi dört Aralık itibariyle kanaldaki abone sayı beklentim iki yüz.
benim bin.
İyi.
Ben bin bekliyorum oğlum.
Binde YouTube bize iki dolar vermeye başlar mı?
Oğlum promo binde veriyor mu lan? on bin değil mi? YouTube'da para kazanma. Oğlum evet hayır cevap versene, uzmanını soruyorum.
Sürekli değişiyor ki. iki bin yirmi dört sonuna kadar bir tur daha oynayabilir.
Bin mi?
Bin.
Binin altı benim, binin üstü senin.
Tamam, binin üstü benim olsun.
Binin altında kalırsa çok kral bir yerde yemek.
Söz mü lan?
Un kapanı pilavcısı.
Un, ya. Un kapanı pilavcısına gitmeyelim ya.
Hangi konuda?
Benim canım bu ara çok güzel kebap yemek istiyor.
O zaman iddiayı büyütüyorum.
Güngören'de neydi o kebapçıların adı?
Güngören kebapçısı.
Eğer binin altında kalırsa Enes bana nohut dürüm <laughs> Azıcık yarım
Ah. Bak iddia büyük. Hazır mısın?
Söyle.
Binin üstü senin, binin altı benim.
Tamam. Şuradan, <laughs> şırdancı Mehmet'e gidiyor.
Kazanan kaybedeni yok. Sapanca'ya götürüyor.
Ne yapacağız Sapanca?
Mangal yapacağız. Ne yapacağız ya? Ya ne yapacağız ya?
Oğlum Sapanca.
Ya senin aklın fesat ya. Ya sen var ya ağır sıkıntılısın ha. Bak bir tek yorum sana değil kardeşim.
Her
Benim yorumum sana. Bak bunu izleyiciyle çekiyoruz. Ya oğlum ısıtma havuz var. <laughs> Ya sen girme ya, ben girerim.
Ya sen niye sen sen niye
Oğlum benim kız arkadaşım yok, eşim yok, ben bekar adamım. Seninle mangal, bir de masum alırız, mangal yapar bize işte.
oğlum
Üç erkek ha Belgrad'a gitti, ha Sapanca'ya. Sapanca'yı kim ısmarlayacak? Konu bu. Var ya.
Sapanca.
Isıtmalı havuz, mangal, mangalda köfte sucuk kanat yapıyoruz.
Oğlum bak, Sapanca dediğin yerde göl dışında hiçbir şey yok.
Sabah gidiyoruz, çay kahve kahvaltı. Kaybeden Sapanca'yı ödüyor.
Sapanca.
Adamlar bungalov yapıyor bunun. Koca inşaat sektörü bunun için mi dönüyor ya? Turizm var orada ya. Güldüklerimiz kısmını koyacağım.
Tamam hadi bakalım.
Abi ben ciddiydim. Ben Sapanca. <laughs> Bak sabah gidiyoruz. Kahvaltımızı yapıyoruz. Güzel bir kahve, mangal, sonra ısıtmalı havuz, sonra güzel mangal, köfte, sucuk, kanat, pirzola falan. Masum yapıyor onları. Instagram'larımızı giriyoruz. Instagram Enes Malatyalı, buralara bir yere koyuyoruz. Artık Instagram'lar yani.
Evet.
Instagram önemli. Takip edersiniz, seviniriz. Çok güldük.
Evet.
Senin Instagram'ını da buraya bir yere girdim.
iki bin benimkini de yaz. iki bin yirmi dörtte bizim eğlendiğimiz, bol bol güldüğümüz komik videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.